Samsun'da bugün itibarıyla uygulanmaya başlanan yerli Kovid-19 aşısı Turkovac'a vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi, tüm randevular doldu. Samsun'da Kovid-19 aşısı Turkovac uygulanmasına Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde başlandı. Aşının yerlisini bekleyenler sabah saatlerinden itibaren hastanenin yolunu tuttu. Turkovac aşısına yoğun ilgi gösterildi. Samsun Valisi Zülkif Dağlı da hastaneyi ziyaret ederek aşı olanlarla sohbet etti. Bazı vatandaşların ilk aşısını olmak için Turkovac'ı beklediğini, bazısı ise hatırlatma dozu için aşı olmaya geldiklerini söyledi. İl Sağlık Müdürü Muhammed Ali Oruç da hatırlatma dozunu Turkovac ile yaptırdığını açıkladı.
Vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren aşı uygulama noktasına Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gelerek aşılarını rahat bir şekilde olabilir.
Çok güzel. Kaçıncı doz oldu? Üçüncü. Üç oldu. Çok iyi. Kendi aşımız geldi artık yani. Yerli aşımız. Onu bekledik. Değil mi? Bunu bekledim yani. İnşallah omikron vakaları da Samsun'umuzda bu aşıyla birlikte düşmeye başlayacak. Çünkü biliyoruz ki aşı o vakalara yakalanmış olsak da bunun etkisini azaltmakta ve daha kolay geçirmemizi sağlamakta. Bu manada ben tüm Samsun hemşerilerimi yerli ve milli aşımızı olmaya bir an önce davet ediyorum. Diğer aşıları olmayı tercih edenler varsa da yine Samsun'umuzda 500 noktada yine aşı olabilirler. Ve yerli ve milli aşımız bugüne itibariyle başladı. Müjdeler olsun diyorum.
Tabii bugün Turkovac milli ve yerli aşımız olmaktan dolayı gururluyum. Benim tekrarlama dozum gelmişti, hatırlatma dozum gelmişti. Onun için bugün hatırlatma dozumu yaptırdım. Yerli ve milli aşımız Turkovac bugün itibariyle Samsun'da halkımızın kullanıma açılmış oldu. Birinci ve ikinci dozlarda bizim yaklaşık %90 civarında aşı yapma oranımız vardı. Ama üçüncü ve dördüncü dozlarda ise vatandaşlarımızın Turkovac beklemesinden dolayı bir erteleme vardı. Bununla birlikte bu ertelemenin olmayacağını ve vatandaşlarımızın daha çok teveccüh göstereceğini düşünüyorum. Bugün açmış olduğumuz randevuların neredeyse hepsi doldu. Şu an vatandaşlarımız da Turkovac aşısını sabahtan beri yaptırıyorlar.
Sadece bastıralım, olur mu? Ovalamayalım.
Sadece Turkovac bekleyecektim ama Turkovac şehir hastanelerine olduğu için buraya gelmediği için BioNTech olmak zorunda kalmıştık tabii ki. Ama şimdi Turkovac geldiği için Turkovac tercih ettik hatırlatma dozu olarak.
Evet, biraz bekledik ama benim de daha önce iki aşım vurulmuştu.
Evet.
Herhangi bir sıkıntım olmadı. Geldiği için de vurulmak istedim.
İki tane Sinovac oldum. Turkovac'ın çıkmasını bekliyordum.
Şu anda üçüncü aşımızı hayırlısıyla olduk. Kendi yerli ve milli aşımız. Herkese aşı olmasını tavsiye ediyorum.
Yaklaşık bu Covid çıktığından beri Turkovac'ın çıkmasını bekliyorum. İlk aşımı oldum. İlk defa da Turkovac oldum. Daha önce hiç aşı olmadım.
Evet.
Şükür iyi ki çıktı. Çıktı ve olduk. Allah'a şükür diyoruz. Bunu beklerken de bir hastalık geçirdim. Keşke daha erken çıkabilseydi. Yerli ve milli olmasının sebebi. Gönlümüzden yana yerliydi. Bu da Allah'a şükür oldu.